Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, meleklerin varlığını kabul etmek imanın şartlarındandır. Bununla ilgili birçok ayet vardır. Allah'ın elçisi ve müminler Rabbinden ona indirilene iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Kur'an'da açıkça belirtilen melekleri inkar etmek insanı dinden çıkarır. Çünkü meleklere inanmamak, peygamberi, peygamberin getirdiği kitabı ve tebliğ ettiği dini inkar etmek anlamına gelir. Zira dini hükümler peygamberlere melek aracılığıyla indirilmiştir.